Herkese merhaba. Türkiye'nin aydınlatan alışveriş portalı aydınlatmakonsept.com'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Soner. Bugün ben yokum. Gördüğünüz gibi benden daha önemli bir şeyin tanıtımı için buradayım. Bu arada aydınlatma konsept dedim ama siz de gördüğünüz üzere bugün erelb2b kurumsal toptan satış, yani yeni kurumsal toptan satış sitemizin tanıtımı için buradayım aslında. Bugün hep beraber sitemizi inceleyeceğiz. Bu arada sitemizin girişinde olsun ve sosyal medyalarımızda olsun, YouTube'da, Instagram'da bu sitemizin kısa ve öz bir tanıtımını hızlı bir şekilde sizlere ne gibi hizmet verdiğimizi anlatma amaçlı kısa bir tanıtım videosunu çekmiştik zaten. Bunu sizinle paylaştık. Umarım onu beğenmişsinizdir. Fakat kullanmak isteyenlere daha detaylı nasıl kullanmaları gerektiğini ve bu sitenin aslında bize ne gibi avantajlar sunduğunu tam anlamıyla incelemek için böyle beraber sizlerle deneyimleme videosu çekmek istedim. Hep beraber bu siteyi inceleyeceğiz. Ne gibi hizmetler veriyoruz onları hep beraber deneyimleyeceğiz. Öncelikle gördüğünüz gibi ana sayfamız bu şekilde. erelb2b kurumsal toptan satış sitemiz diyerekten başlığımız var ve altında burada kategorilerimiz var gördüğünüz gibi. Aydınlatma ürünleri, kablolar, anahtar priz, elektrik malzemeleri, akıllı ev sistemleri olmak üzere burada üst pencereye tıkladığımızda altında led ampuller, dekoratif ampuller vesaire vesaire birçok kablo çeşitleri, anahtar prizler ve şu an size bu videoyu çektiğim, yayınladığım günün devamında da farklı farklı ürünler tekrardan eklenecek, tekrardan ürün portföyümüz genişleyecek ve sizlere daha iyi hizmet verme amacıyla sitemize her geçen gün daha iyi geliştirmek için elimizden geleni yapacağız. Bu arada burada sanal mağaza turumuz var. Daha önce sanal mağaza turumuzun da bir tanıtımını yapmıştık. Bu sanal mağaza turumuza tıkladığınızda bizim Erel mağazamızı, showroom'umuzu, ofis katlarını vesaire ayrıntılı bir şekilde inceliyorsunuz. Birazdan buna geçeceğiz. Buradan perakende satış, zaten her zaman size tanıtımını yaptığımız ürünlerimizi perakende anlamında sattığımız aydınlatma konsept sayfamıza gidiyor. İsterseniz şöyle tıklayarak göstereyim direkt. Perakende satışa tıkladığımızda buradan doğrudan aydınlatma konsept sitemize geçiş yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada perakende alımlarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Ama bizim amacımız burada toptan satışlar. Yani minimum alım adetleriyle sizlere kampanyalı fiyatlarda büyük alımlar yapmanıza, büyük alımları uygun fiyatlarla yapmanıza imkan sağlayacak bir hizmet sunmak. Buradan sanal mağaza turumuzu bir gezelim isterseniz.
Bu arada bu hızlandırılmış kısa tanıtım erelb2b videomuz da bu. Sitemize de tıkladığınızda burada hızlı bir şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu an sanal mağaza tur, Erel Konsept mağazamız. Girişe tıklayarak buradan bir giriş yapıyoruz. Çok detaylı gezmeyeceğim. Hemen size gösterme amacıyla. Bu giriş katı, projektör çeşitleri, anahtar prizler, buradaki çıkan pencerelere tıkladığınızda doğrudan Erel aydınlatmakonsept.com'a geçip o kategorideki ürünleri fiyatlarıyla ve tüm açıklamalarıyla beraber ürün kartlarını inceleyebiliyorsunuz. Bunu gösterdik. Devam edelim. Bu şekilde böyle istediğiniz gibi 360 derece hareket ediyorsunuz ve gezebiliyorsunuz. Buradan bu katı gezdikten sonra burada birinci kat diye gösteriyor zaten. Burada yanıp sönen halkayı tıklayıp birinci kata geçebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi aplik modellerimiz. Burada teras. Burada bahçe aydınlatma ürünleri. Gördüğünüz gibi ofis çalışanların masaları vesaire, sıva üstü armatür çeşitleri. Bu şekilde gezebiliyorsunuz. Buradan bir üst kata çıkalım. Şuradan avize showroom'unu tıklayıp avize showroom'una direkt geçebiliyorsunuz. Üçüncü kata. Burada yine bu şekilde şöyle hareket edelim. Pardon, pencereye tıkladım şu an. Ürün penceresini tıkladığım için direkt ürünlere geçiş yaptı. Buradaki yerdeki halkaları tıklayarak gördüğünüz gibi adım adım gezebiliyorsunuz. Burada avizeleri istediğiniz gibi inceleyip beğendiğiniz bir model olduğunda dekoratif aplik modelleri mesela. Bunları incelemek istiyorsanız buradaki çıkan pencereye tıklayarak bunların fiyatları olsun, ürün bilgileri olsun ulaşabiliyorsunuz. Daha fazla çok vakit harcamamak için her katı detaylı gezmeyeceğim. Buradan çıkıyorum. İletişim bilgilerimiz ve hızlı ödeme bilgilerimiz. Öncelikle şu banner'ı da ya da hızlı ödemeden de bahsedip banner'lara öyle geçeyim. Hızlı ödeme nedir? Hızlı ödemeye tıklayalım. Hızlı ödeme bize göndermiş olduğunuz listeleriniz olabilir, ürün listeleriniz ve buna bir fiyat teklifi almak istiyor olabilirsiniz. Veya buradan farklı farklı ürünleri sepetinize eklediniz. Belli bir bütçe oluştu. Burada hızlı ödeme avantajı bizim size sunmuş olduğumuz hızlı ödeme avantajı sayesinde ödemek istediğiniz tutar yazıyor ve direkt fatura ve teslimat bilgilerinizi bu alana yazınız diyor. Ödemek istediğim tutarı ben buraya atıyorum 10.000 TL girdim. Direkt buradan teslimat bilgilerimi de yazıp ödeme yapa tıkladığımda akabinde kredi kartına taksit imkanlarıyla ben tutup da 30.000 TL'lik bir fiyat Malzeme listesi bize gönderdiğinizde bu ürünü biz size 30 TL olarak, 30.000 TL olarak bir teklif sunduğumuzda, fiyat teklifi sunduğumuzda siz bunu peşin olarak değil de bu hızlı ödeme sayesinde hem hızlı bir şekilde hem de taksit avantajları sayesinde daha uyguna, yani taksitli bir şekilde ödeme imkanına sahip oluyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum ben. Ve müşterilerimiz de bu özellikten gerçekten çok memnunlar. Bu özelliği gösterdikten sonra ana sayfaya tekrardan dönelim. Evet, elektrik projelerimiz demişler. Elektrik projelerinizde bulunan malzemeleriniz için teklif alabilirsiniz. Listelerinizi aşağıdaki mail adresimize gönderiniz demiş. Bu arada öncelikle şurada hızlı teklif al butonu var. Öncelikle bundan bahsedeyim. Hızlı teklif al butonuna tıkladığınızda direkt sizi Erel bizim normalde WhatsApp hattımıza yönlendiriliyorsunuz. Bu ne için var? Mesela bir listeniz Excel'de hazırlanmış hazır bir listeniz yok elinizde. Ve malzeme listeniz çok uzun değil diyelim. 10 kalemlik bir listeniz var. Hemen acil bir şekilde fiyat teklifi almak istiyorsunuz. İşte o zaman bu hızlı teklif al özelliği sayesinde hemen tıklayıp WhatsApp'tan bizim teklifle ilgilenen görevli arkadaşımıza yönlendirilerek orada direkt ürünlerinizi WhatsApp'tan marka olsun, adet olsun ve ürün çeşidi olarak yazdığınızda arkadaşımız, görevli arkadaşımız, teklifle ilgilenen arkadaşımız size hızlı bir şekilde bir fiyat teklifi sunarak yardımcı olacaktır. Fakat elinizde daha uzun bir listeniz var diyelim. Excel'de hazırlanmış, daha işte çeşitli, daha büyük adetli bir listeniz var. Bunu bu şekilde hızlı teklif al değil de herhangi bir ürün kartını tıkladığınızda, tıklayalım bu arada. Tıkladığınızda burada çıkan projeleriniz için teklif alabilirsiniz diye bir buton var. Buraya tıklıyoruz. Burada WhatsApp destek hattı yine bu şekilde de bağlanabilirsiniz ama dediğim gibi WhatsApp'ı daha çok hızlı teklif almak istediğiniz ve Excel olarak hazır bir listeniz bulunmadığı, büyük bir listeniz bulunmadığı durumlarda kullanırsanız daha avantajlı olur. Biz sizin için burada ad, isim, e-posta adresi, işte bilgiler vesaire, burada projelerinizden bahsedebilirsiniz diye bir yazı butonu var. Ve buradan da dosya seçe tıklayaraktan Excel dosyanızı buraya, teklif dosyanızı buraya yükleyip oradan teklif talep et butonuna tıklayarak direkt yetkili arkadaşlarımıza yönlendirilebilirsiniz. Ve en kısa zamanda hızlı bir şekilde de arkadaşlarımız size fiyat teklifi açısından geri dönüş yapacaktır. Aynı zamanda burayı kullanmak istemiyorsanız da yine bizim bannerımızda da yazmış olduğumuz gibi satis@erelb2b.com adresinden Şurada zaten bannerımızda yazıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Hop geçtik. satis@erelb2b.com adresinden, mail adresinden de direkt Excel dosyanızı gönderip fiyat teklifi alabilirsiniz. Aldıktan sonra da direkt burada hızlı ödeme, az önce anlattığım hızlı ödeme kısmından taksitli bir şekilde taksit avantajlarını kullanarak ödemenizi yapabilirsiniz. Evet, üstüne basa basa detaylı şekilde yine anlattım. Lafı uzata uzata anlattım. Biliyorsunuz lafı uzatmayı seviyorum. Şimdi birazcık sitemizi aşağılara doğru biraz daha inceleyelim. Hızlı teklif falan anlattık. LED ampuller, elektrik ürünleri, LED projektör, burada çeşitlerimiz var. %20'den başlayan indirimler demişiz. Bu arada sitemizde her hafta farklı kampanyalı ürünler olacak. Bazı ürünler bazı haftalar kampanyaya girecek ve bu şekilde detayları kaçırmamak için, kampanyalı ürünleri de kaçırmamak için sitenin en altına indiğimizde şurada abone ol butonu var. Abone ol butonuna tıklayaraktan WhatsApp kampanya listemize abone olun, fırsatları kaçırmayın başlığının altındaki butondan tıkladığınızda az önce de dediğim gibi kampanyaları takip etmeniz açısından sizin için çok avantajlı olacaktır. Burada markalarımızdan da bahsedelim. Vico, ACK, Jupiter, Ledvance, gördüğünüz gibi Legrand, Mutlusan, Netelsan, Osram, Philips gibi dünya markalarının yetkili satıcısı ve dağıtıcısı olduğumuzu zaten burada belirtmişiz. Dünya markalarıyla çalışıyoruz ve çok uygun fiyatlara, kampanyalı fiyatlara sizlere en doğru, en hızlı ve en güvenilir hizmeti sunmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Zaten 30 yıllık bir firma olduğumuz için bunun güvencesini size her türlü sağlıyoruz ve her zaman müşterinin yanında, müşteriye, müşteri odaklı, müşteriye destek bir şirket olduğumuzun da her zaman üstüne basıyoruz. Yani bizim felsefemiz, bizim çalışma prensibimiz yeri geldiğinde zarar etmek fakat her durumda müşteriyi memnun etmektir. Bunun her durumda, her koşulda üstüne basa basa söylüyoruz. Tekrardan konu açılmışken söyleyeyim. Biraz bannerlarımızı gezelim. Elektrik projelerimizden ve tekliflerden bahsettik. Vico kare serisi demişiz. Vico'nun da yine distribütörüyüz zaten, az önce aşağıda da bahsettik. Burada gördüğünüz gibi kabloma çeşitlerimiz TTR, Enya, burada çeşitli şekilde yazmışız hepsini zaten. İncelediğinizde detaylı olarak göreceksiniz. Ve bence ERELb2b anlamında şu an gördüğünüz banner hani bilmiyorum başka bir yerde bence yok. Ben rast gelmedim. Çok iyi bir hizmet olduğunu düşünüyorum bu bizim verdiğimiz hizmetin. Dijitalleşme yolunda KOBİ'lere Erel elektrik desteği demişiz. Ticari hayatın ve işlemlerin internet üzerine yoğunlaştığı günümüzde tüm iş ortaklarımız ve müşterilerimizin dijital yolculuklarına Erel Teknoloji olarak destek olmaya yeni kampanyamız ile devam ediyoruz. Firmamızdan yapacağınız 10.000 TL ve üzeri tüm toplu alışverişlerinizde e-ticaret sitelerinizi ücretsiz bir şekilde hazırlayıp üstüne bir de danışmanlık hizmeti sağlıyoruz.
Gerçekten çok iyi bir destek. Bazı firmalar, küçük işletmeler, elektrik firmaları dijitalleşen bu dünyada e-ticarete girmek isteyebilir. E-ticaret yapmak isteyebilir ki bence yapmalılar da. Böyle dijitalleşen bir dünyada e-ticaretten ve dijitalleşmeden, yani yenilikleri takip etmemek demek bence çok büyük hata ve çok büyük yanlış olur. Biliyorsunuz güçlü olan değil, yeniliklere ayak uydurabilen hayatta kalmaya devam eder ve başarısını sürdürebilir. Bu sebeple firmaların kesinlikle bunu özen göstermeleri lazım ve gerçekten bir toptan satış sitesi olarak 10.000 TL gibi çok uygun bir alım sağladığınızda 10.000 TL ve üzeri, yani minimum 10.000 TL bir alışveriş yapacaksınız. Zaten bir elektrik dükkanının, bir küçük bir işletmenin alabileceği ampuldü, kabloydu vesaire gibi bir durumda bir toptan alımı zaten her halükarda 10.000'i geçecektir. Bundan dolayı siz çok kısa, çok küçük bir alım sayesinde bir de üzerine e-ticaret veya kurumsal site kazanmış oluyorsunuz. Ve üstüne bir de çoğu yerin ücretli olarak yapmış olduğu danışmanlık hizmetini ücretsiz bir şekilde edinmiş oluyorsunuz. Bu mükemmel bir avantaj. Bence küçük işletmelerin bunu kesinlikle değerlendirmesini istiyorum ben. Eğer e-ticarete girme gibi bir düşünceniz yoksa bile kurumsal bir web siteniz olacak. Bu sizin için çok çok büyük bir avantaj. Bunu mutlaka değerlendirmeniz gerek diye düşünüyorum. Bannerlarımıza devam edelim. Üstüne 30 yıllık Erel güvencesi demiştik. 30 yılı aşkın süredir sektörde söz sahibi, güvenilir bir firma olduğumuzun üstünden geçmiştik. Toptan ampuller, Philips, Osram, Panasonic gibi dünya markalarıyla çalıştığımızı da belirtmiştik. Evet, bannerlarda başa geldik. Başka üzerine basmadığım, acaba atladığım bir durum var mı diye şöyle bir göz gezdiriyorum. Gördüğünüz gibi aklınıza gelebilecek her elektrik ürününü, kabloları, bantları, gördüğünüz gibi görüntülü diyafona kadar her şeyi bu şekilde ulaşabilirsiniz bizim sitemizden, temin edebilirsiniz. Proje taahhüt malzeme tedariği demişiz. Firmamız tedarikçisi olduğu birçok ulusal ve uluslararası global markalı ürünleri ile inşaat, AVM, otel, kafe, fabrika, restoran, park, bahçe gibi projelerinize elektrik ürünleri tedariği sağlamaktadır. Teklif almak için ise uzman ile görüş veya teklif al butonunu tıklayarak gerekli yerlere ulaşabiliyorsunuz. Benim demek istediğim bunlar. Son olarak da yetkili bayi güvencesi, hızlı teslimat, ödeme seçenekleri ve güvendesiniz. Zaten bunlardan da bahsettim. Dediğim gibi mağazamızda detaylı olarak ben çok detaylı gezmedim. Detaylı olarak gezmek için mağazamızın sanal turu, 360 derece sanal turla mağazamızı da burada gezebilirsiniz. Eğer Ankara'daysanız direkt gelip mağazamızda ürünleri detaylı bir şekilde görüp o şekilde de alabilirsiniz. Sırf Ankara dışındaki Toptan alım yapacak kişilere, müşterilerimize güven sağlamak için de bu mağaza turumuzu koymuşuz ki buradan uzakta da olsanız gelip burada birebir bizle temas haline geçiyormuş gibi mağazamızı detaylarına varana dek inceleyebilirsiniz. Evet, diyeceklerim bu kadar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Umarım artık perakende satışlarınız haricinde de toptan satışlarınızı dijital ortamda hiçbir yere gitmeden, yorulmadan, etmeden oturduğunuzda masanızın başında, ofisinizde, evinizde istediğiniz her yerden kolayca sipariş verip Erel güvencesiyle burada kaliteli bir şekilde paketlenip evinize veya işte dükkanınıza, deponuza her neyse güvenli bir şekilde, hızlı bir şekilde ve sağlam bir şekilde teslimatı için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve şunu da tekrardan üzerine basıyorum. Her durumda sizin yanınızdayız, sizin destekçiniziz. Zaten az önce de gösterdiğim gibi sadece ürün tedariği konusunda değil, sizi dijital e-ticarete veya dijital kurumsal web sitenizde de, yani dijital dünyada da yalnız bırakmamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sizin büyümeniz demek, bizim büyümemiz demek, bizim büyümemiz demek, Türkiye'nin büyümesi de demek. Bu yüzden de her türlü desteği sağlamak için biz buradayız. Diyeceklerim bu kadar. Umarım bu video size faydalı olur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yapabilirsiniz. Aklınıza ben her detayı detaydan bahsettiğimi düşünüyorum. Fakat aklınıza takılan durumlar olursa lütfen yine yorumlar kısmında yazın. Dediğim gibi kanalımızda da abone olursanız çok seviniriz. Diğer sosyal medya mecralarından da bizleri takip etmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.